İbrahim Tatlıses, önceki akşam Ankara Günay Restaurant'ta sahne aldı. Unutulmaz şarkıları ile sevenlerinden alkış alan Tatlıses, Mehmet Ali Erbil'i görüntülü arayıp sürpriz yaptı. İbrahim Tatlıses, Ankara'da hayranlarıyla bir araya geldi. İmparator lakaplı yetmiş bir yaşındaki sanatçı, gecenin ilerleyen saatlerinde yakın dostu Mehmet Ali Erbil'i görüntülü arayarak sürpriz yaptı. Tatlıses, Erbil'e ithafen Beyaz Mendil parçasını seslendirdi. Tatlıses, hayranlarının bir daha tezahüratlarına kayıtsız kalmadı. Bis yaparak sevenlerini kırmayan İmparator, sahneden alkışlarla ayrıldı. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.